Ayın sekizinde bir Kadın Kentleri Deklarasyonu bulunacak. Ee, geniş katılımı, sivil toplum örgütlerinin buluştuğu, kadın kurumlarının buluştuğu bir deklarasyon gerçekleştirilecek. Bu süreçte seçilen, belirlenen kentler Amed, Edremit, Cizre, Nusaybin ve Gever kentleri olarak belirlendi. Bu kentlerde bu deklarasyon sonrasında var olan çalışmaların devamı da gerçekleştirerek kadın kentlerinde bir takım çalışmalarla yola devam edilecek. Tabii ki bu çalışmaları bugün gerçekleşen çalışmalar olarak görmüyoruz. Geçmişten günümüze kadar kadın mücadelesinin kendini gösterdiği, var ettiği alanlar olarak da belirliyoruz. Biraz önce de saydığım bu beş kent daha önceki dönemlerinde kadın mücadelesinin çok yoğun olarak yaşandığı, kadın renginin kentlere gerçekten yansıyabildiği kentler olarak görmekteyiz. Özellikle kayyum atamalarından sonra bu kentlerde var olan, diğer bölgelerde olduğu gibi bu kentlerde de var olan bütün kadın kurumlarının yok edildiğini, kadının iradesizleştirdiğini üst noktada görmekteyiz. Ama bugün tekrar bu çalışmalarla kadının renginin yansıdığı, kadının kendini gösterdiği alanlar olarak tekrar çalışmalara bu anlamda devam edilecek. Kentlere aslında cinsiyetsiz bakamayız. Kentlerin cinsiyeti var ve günümüzdeki kentlerin cinsiyeti maalesef ki eril, erkek bir cinsiyet. Bir kentin e, mimarisinden tutun da yaşam alanlarına kadar her noktasında e, cinsiyet hakimiyetini görüyorsunuz ve kadınların daha çok korunmaya muhtaç bir yaşam alanı e, var edildiğini görebiliyoruz kentlerde. İşte kadın kentleri meselesinde aslında kadınların korunmaya değil de eşit haklar meselesinde kadının aklıyla, kadının iradesiyle, kadının estetiğiyle tekrar dizayn edilmiş kentleri görmek gerekiyor ki bu gerçekten toplumdaki o eşitlik, işte toplumsal eşitlik meselesi de kendini bulabilsin. Kadın kentleri ifadesi kent oluşumlarından bugüne kadar bunu göstermekte. Aynı zamanda kent dediğimiz zaman kendi varoluşuyla bağımsız olmamalı. Yani köylerle kentler arasında bir bağ olmalı. E, Bu bağ bir süre gelişi olmalı ve bu özellikleri taşıyor olması kadın kentlerindeki temel aslında amaç ve hedef. Kadın kentleri meselesi aslında kadın mücadelesinin devam ettiği, bugün de hala devamının sürdürüldüğü bir alan. Ee, özellikle yerel yönetimler açısından bunu kastetmek istiyorum. Belki bir kesintili bir dönem var ama yeniden devam edecek çalışmalar var. Öncelikle kadın merkezleri, kadın kentlerinin olmazlarından bir tanesi. Kadınların rahatlıkla ulaşabileceği, her türlü şiddet alanında yirmi dört saat boyunca e, ifade edebileceği özgür yaşam alanları, belki küçük prototiplerde kadın köyleri, ekolojik anlamda kadın estetiğiyle barındırılmış alanlar olabilir. Kesinlikle kadın üretim alanları var.
E, bu kadın üretim alanlarında kadının ekonomik anlamda da istihdamını sağlayan bu alanlar gerçekleşebilir. Mimarisi, e, yatay bir mimariden, ekolojik ve yatay bir mimariden bahsediyoruz. E, kadınla birlikte aslında doğayı da içeren, yani ekolojiyi de içeren bir e, yaşam tarzından bahsediyoruz. Bunun gibi altyapıdan, işte yerel yönetimleri ilgilendiren bütün alanlarda, işte sudan, suyun dağıtım hakkından tutun da her şeye kadar kadının rengini, estetiğini yansıtan bir bakış açısıyla kadın kentlerinde çalışmalar devam ediyor bu boyutuyla. Aslında esas hedef yerel yönetimlerde birkaç kentle değil, bütün alanlarda kadının kendini yansıtacak, rengini yansıtacak bütün çalışmalara yansıtabilmek. Çünkü yerel yönetimlere bakış açısının kadın özgürlükçü bir yaklaşımla olmasını çok önemsiyoruz. Bunun da yerel yönetimlerin bütün aşamalarına, bütün birimlerine yansımasını ve bu şekilde de ifade bulması için önümüzdeki günlerde de çalışmalarımıza bu boyutta devam edeceğiz. Kadın kentleri meselesinin aslında sivil toplum örgütleriyle ortaklaşarak bir araya gelerek bir kendini ifade etme meselesi var. Bundan sonra daha sonraki ilerleyen tarihlerde de yirmi beş Kasım'da da zaten bu çalışmaların da yansımaları devam edecek. Bu yirmi beş Kasım'da da kadın kentlerini meselesini önemseyerek, bunu daha da mücadeleyi daha da yükselterek bir alana doğru olmasını ve yirmi beş Kasım'ı daha güçlü bir sahiplenmeyle geçirmemizi bekliyoruz.